Vücudun örtmesi bir. İkincisi vücut hatlarını, vücudu, bedenini belli edecek kadar şeffaf olmaması, yani kalın olması. Üç, vücut hatlarını belli etmeyecek şekilde geniş olması, yani vücut hatlarını belli edecek şekilde dar olmaması. Dördüncüsü, erkeklerin e, cezbedecek, erkekleri gözlerinin üzerine düşürecek şekilde tasarımlar ve renk yoğunluğu, zinetinin zinetinden uzak sade olması. Beşincisi, kokulandırılmaması, yani erkeklerin yanından geçtiği zaman hissedeceği bir kokuyla kokulandırılmaması. Altıncısı, kafire kadınlara benzeme noktasında olan bir kıyafet olmaması. Yedincisi, erkeklere benzeyen kıyafetlerden bir kıyafet olmaması. Sekizincisi de batıl amblem,